Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Etol S R tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Etol S R etkin madde olarak altı yüz miligram etodolak içeren uzatılmış salınımlı tablettir. Uzatılmış salınımlı tablet ağız yolundan alındıktan sonra vücutta ağır ağır salınarak gün boyu etkisini gösterir. Böylece günde bir tablet almak yeterli olur. Etol S R iltihaplı oluşan karakterize durumların tedavisinde kullanılan ilaç grubundandır. Etol S R şu hastalıkların tedavisinde kullanılır. Dejeneratif eklem hastalığı, eklem kireçlenmesinde yani osteoartritte, eklem iltihabı ile görülen romatizmal hastalık olan romatoid artritte, özellikle omurga eklemlerinde birleşme ve hareket kaybı ile görülen romatizmal bir hastalık olan ankilozan spondilitte, proteinin parçalanmasındaki bir soruna bağlı olarak zaman zaman ani şekilde ortaya çıkan, sıklıkla ayak baş parmağındaki iltihapla kendini gösteren, eklemler üzerinde ileri derecede ağrıya, hassasiyete, kızarıklığa ve şişkinliğe neden olan eklem iltihabı olan akut gut artritine, akut kas iskelet sistemi ağrılarında, ameliyat sonrası görülebilen inflamasyon, şişkinlik ve yumuşak doku hasarında, kadınlarda adet sancılarına bağlı ağrılarda. Etol S R'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Etol S R'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Etol S R'nin herhangi bir bileşenine karşı alerjiniz varsa, ciddi bazen ölümcül kalp ve kan damarları sorunlarınız varsa, daha önceden veya ağrı kesici ilaçlarla ilişkilendirilmiş mide bağırsak kanaması veya delinmesi şikayetiniz olduysa, ciddi kalp, böbrek veya karaciğer yetmezliğiniz varsa, son zamanlarda bypass kalp ameliyatı geçirdiyseniz veya yakın zamanda geçirecekseniz, aspirin veya Etol S R'nin dahil olduğu ilaç grubundan herhangi bir ilaca karşı daha önceden şiddetli alerjik reaksiyon yaşadıysanız, hamileliğinizin son üç ayındaysanız, mide veya bağırsaklarınızda ülser ya da kanamanız varsa veya daha önceden geçirdiyseniz, on sekiz yaşından küçük iseniz. Etol S R'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız veya emziriyorsanız, herhangi bir reçeteli veya reçetesiz ilaç, bitkisel ürün veya diyet tamamlayıcı ve idrar söktürücü başka bir ilaç alıyorsanız, ilaçlara, besinlere veya diğer maddelere karşı alerjiniz varsa, böbrek veya karaciğer hastalığı, şeker hastalığı veya mide veya bağırsak sorunları geçmişiniz varsa, vücutta sıvı birikmesi, lupus adı verilen ve burun yanaklarında deri hastalığı, astım, burun boşluğu içindeki doku saplı ve iyi huylu büyüme veya ağızda iltihaplanma varsa, yüksek tansiyon, kan rahatsızlıkları, kanama veya pıhtılaşma sorunları, kalp sorunları veya kan damarları hastalığı yaşıyorsanız veya bu hastalıklardan herhangi birinin riskini taşıyorsanız, sağlığınız bozuksa, su kaybı veya düşük sıvı hacmi veya düşük kan sodyum düzeyiniz varsa, alkol alıyorsanız veya alkol suistimal geçmişiniz varsa, astım veya solunum güçlüğü gibi sorunlarınız varsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Etol S R'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Etol S R'yi alkol ile birlikte almayınız. Mide tahrişi ihtimali artırabilir. Etol S R'yi besinlerle beraber veya besinlerden bağımsız olarak kullanabilirsiniz.
Etol S R'nin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Etol S R'nin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Etol S R'yi kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Şiddetli mide veya sırt ağrısı, ciddi mide ülseri veya kanaması, dışkı renginin siyahlaşması, kan veya kahve tanecikleri gibi kusma, olağan dışı şekilde kilo alımı veya şişkinlik, şiddetli alerjik reaksiyonlar, inme, göğüs ağrısı, hızlı veya düzensiz kalp atışı. Yaygın yan etkisi yorgunluk, baş dönmesi, ruhsal çöküntü, sinirlilik, bulanık görme, kulak çınlaması, hazımsızlık, karın ağrısı, ishal, bağırsakta gaz, bulantı, kabızlık, mide iltihabı, siyah dışkı, kusma, kaşıntı, döküntü, ağrılı idrar, sık idrara çıkma, titreme ve ateş. Yaygın olmayan yan etkisi ciltte morarma, kansızlık, kanda kan pulcuklarının azalması, kanama zamanında artış, beyaz kan hücresi ve kırmızı kan hücresi değerlerinde azalma, al yuvarlığın yıkıma uğramasıyla oluşan kansızlık, ödem, böbrek fonksiyonlarını gösteren bir değer olan serum kreatininde artış, daha önce kontrol altında olan diyabetik hastalarda kan şekeri artışı, vücut kilosunda değişiklik, tat almada bozukluğu, uykusuzluk, bilinç bulanıklığı, uyuşukluk, akıl karışıklığı, ışık hassasiyeti, geçici görme bozukluğu, göz içi iltihabı, sağırlık, yüksek kan basıncı, tıkanıklığa bağlı kalp yetmezliği, yüz kızarması, çarpıntı, bayılma, damar iltihabı, kalpte ritim bozukluğu, kalp krizi, astım, beyin damarlarının tıkanmasıyla beynin hasar görmesi, beyaz kan hücresi yüksekliğiyle seyreden akciğer ödemi, havayolu iltihabı, nefes darlığı, yutak iltihabı, nezle, burun, şakak, alın ve göz çevresindeki içi hava dolu boşluklarının iltihabı, susama, ağız kuruluğu, ağız yaraları, yeme bozukluğu, geğirme, ince bağırsak iltihabı, kanamalı ya da kanamasız midede yara veya delinme, bağırsakta yara, pankreas iltihabı, kalın bağırsak iltihabı, karaciğer enzimlerinde yükselme, safra kanalı kaynaklı karaciğer iltihabı, safra kanalı kaynaklı sarılık, karaciğer yetmezliği ve harabiyeti, ciltte yaygın ödem, terleme, deri döküntüsü, ciltte su toplamasıyla seyreden döküntü, cilt renginde koyulaşma, saç dökülmesi, kan üre azotunda artış, böbrek yetmezliği, böbrek bozukluğu, böbrek hücre harabiyeti, mesane iltihabı, idrarda kan görülmesi, böbrek taşı, böbrek iltihabı, rahimde kanama düzensizlikleri, aşırı duyarlılık reaksiyonları, baş ağrısı, deri soyulması. Etol S R nasıl kullanılır? Erişkinler için önerilen doz günde bir tablettir, yani altı yüz miligramdır. Doktorunuz rahatsızlığınızın ciddiyetine göre alınması gereken doz ve sıklığı size söyleyecektir. Gerekli gördüğü durumlarda Etol S R'nin diğer formları ile tedaviye devam edilmesi önerilebilir. Bir günde iki tabletten fazla alınmamalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise Etol S R tamamen dolu bir bardak su ile birlikte, yemeklerle birlikte veya yemekten sonra ağızdan alınır. İlacınızı daima doktorunuzun talimatlarına uygun şekilde alınız. Tabletleri çiğnemeyin veya ağzınızda parçalamayın. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Etodolak yani etol on sekiz yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Bu çocuklarda güvenlik ve etkinliği doğrulanmamıştır. Yaşlılarda kullanımı Etodolak yaşlı hastalarda dikkatlice kullanılmalıdır. Mide kanaması veya böbrek sorunlarına karşı daha duyarlı olunabilir. Etol S R'nin saklanması. Etol S R'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.